Tok iken sana pembe tablolar çizeceğim. Şiirler yazacağım kafiyeli ve de manalı. Deniz sahillerinde felsefe takılacağım. Tüccar olup teraziyle tartacağım insanlığı. En tepeden bakacağım bir de serseri hayata. Ne şah tanıyacağım ne de kral. Bildiğimi okuyacağım, bildiğimi. Dik duracağım aynaya. Bir ben olacağım, bir de ben. Gamı bırakıp deme vuracağım. Bir ben olacağım, bir de ben. Gamı bırakıp deme vuracağım. En tepeden bakacağım şu serseri hayata. Ne şah tanıyacağım ne de kral. Bildiğimi okuyacağım, dik duracağım aynaya. Bir ben olacağım, bir de ben. Gamı bırakıp deme vuracağım, deme. Aç iken ne kafiye kalacak şiirlerimde ne de mana. Şiirlerim ruhsuzlaşacak, suratsız. Tavanda asılı, vicdansız. Deniz sahilleri beni bırakacak. Köhnede ne felsefe ne de mantık kalacak. Gerek kalmayacak ne tartı ne de terazi. Hayat har vurup harman savuracak beni. Şahtan, kraldan bir selam mı geldi? Bilineni okuyacağım. Kırılsın aynalar. Yavaştan yol alacağım. Ne kibir kalacak ne de sinir. Sessizlik olacak, sessizlik. Bilemem ya sensizlik. Şahtan, kraldan bir selam mı geldi? Bilineni okuyacağım, kırılsın aynalar. Yavaştan yol alacağım. Ne kibir ne de sinir. Sessizlik olacak, bilemem ya sensizlik.